Beyniniz konusunda anlamanız gereken çok önemli bir durum var. Beynin kendine ait bir çalışma prensibi var. Aynı bir yapay zeka gibi kendi kendine düşünebiliyor, kendi kendine bir şeyler yapabiliyor. Ve aynı anda da bir uşak gibi emir alabiliyor. Fakat emir direkt değil, indirekt alıyor. Nasıl yani? Hani bilirsiniz evde hizmetçi veyahut da uşak veyahut da işçiniz vardır. Ona dersin ki şunu şuradan kaldır, şunu bana getir. Ne yapar? Direkt emir verdik. Direkt emirimizi uyguluyor mu? Uyguluyor. Ama zihin, beyin indirekt emir alır. Nasıl öyle? Şimdi 0 ila 10 yaşın arasındayken direkt emir alıyor. Burayı vermem gerekiyor, söylemem gerekiyor. Biz çocukken anne babamızdan direkt emir almayı öğrendik. Bunu getir oğlum, şunu götür oğlum. Bakıyorduk şunu ağzına çünkü ona kendimizi kanıtlamamız gerekiyordu ve direkt mesajları alıyorduk. Biz alıyorduk, beyin de bizden alıyordu. Şimdi 0 ila 10 yaş arasında aldığımız emirleri gördüğümüz şeylerle pekiştirdik. Ve kendimize ait bir kişilik geliştirdik. Bu kişilik çalışmak istemeyen, ders çalışmak istemeyen, gezmeyi sevmeyen veyahut da gezmeyi seven gibi bir kişilik özelliklerine büründü. Bu beyin bunu öğrendi. Şimdi örnek veriyorum. Küçükken benim babam gezmeye gitmeyi seven birisi değildi. Annem de gezmeye gitmeyi seven birisiydi. Ben de annemle birlikte gezmeye gitmeyi seven biriydim. Fakat erkektim ve babamdan gezmeye gitmemeyi öğrendim. Ergenlik yaşını geçtikten sonra, annemden de ayrıldıktan sonra, yani yalnız yaşamaya başladıktan sonra yavaş yavaş evde oturmaya başladım babam gibi. Hayatıma da gezmeyi seven bir kadın girdi, annem gibi. Sonra gezmeye gitmeyi seven kadın beni sürükledi, babamın annemi sürüklediği gibi. Bakın gençken ben annemleyken çok güzel gezerdim. Ama şimdi babamlaştım. Ve şu anda eşim bana hadi bir yere gidelim dediğinde ağır geliyor. Böyle gidemiyorum, sanki bedenim bir ton gibi. Burada beyin daha önceki aldığı emri uyguluyor. Ne o emir? Ben gezmeye gitmeyi sevmem. Ama gençken annemle gidiyordum. Ama o zaman tam babam değildim. Babamlaşıyordum.
Sonra annemden ayrılınca babamlaştım. Ve gezmeye gitmeyi sevmeyen bir adam haline geldim. Çünkü beyin bir emir almış. Ne? Ben erkeğim, gezmeye gitmeyi sevmem. Bu emir hala aktif. Şimdi eşim bana hadi gezmeye gidelim falan dediği zaman aynı babamın kelimeleri ağzımdan çıkıyor. Zaten geri eve gelmeyeceğiz mi? Gidip ne yapacaksın? Görüp ne yapacaksın? Onu şey yapıp ne yapacaksın diyerekten aslında aldığı emri uyguluyor. Ne o emir? Ben babamın oğluyum. Benim babamın ismi Kamil, ben Kamil'im. Peki şu anda ben babam gibi yaşamak istiyor muyum? Hayır. Ne yapacağım o zaman? Hayır, ben gezmeye gitmeyi seviyorum mu diyeceğim? Hayır. Daha önceden beyne vermiş olduğum emri fark etmem gerekiyor. Ne o? Ben gezmeye gitmeyi sevmem. Ben babamın oğluyum. Ben babam gibi yaşıyormuşum. Ben Mert değilim. Ben Kamil gibi yaşıyormuşum. Babam gezmeye gitmeyi sevmediği için ben de gezmeye gitmeyi sevmiyormuşum. Ondan beyin beni durdurmaya çalışıyor. Beyin daha önceki aldığı emri uyguluyor. Ben de bu daha önceki verdiğim emri fark etmem gerekiyor. Ne o farkı? Ben babamın oğluyum ve ben babam gibiyim. Babamlaşmak istiyorum. Çünkü o zaman bir benliğim yoktu. Şimdi bir benliğim var ya da kendime benlik yaratabilme şansım var. O zaman daha önceden direkt verdiğiniz emirleri şu anda fark edip indirekt emir vermeniz lazım. Ben şu anda fark ettim. Ben gezmeye gitmeyi babam gibi sevmemezlik yapmıyorum. Hayır, ben gezmeye gitmeyi severim. İnsanlarla tanışmayı severim. Dışarıda yürüyüş yapmayı severim. Ben Kamil değilim. Ben Mert'im. Ve canım ne istiyorsa onu yapabilirim. Ve ben gezmeyi seviyorum. İnsanları seviyorum. Dediğiniz andan itibaren beyin bir önceki verdiği emiri fark eder, iptal eder ve şu andaki verdiğim emirleri kaydeder. Ve bundan sonra beynime hadi gezmeye gidelim, ben gezmeye gitmek istiyorum dememe gerek yok. Beyin zaten beni gezmeye götürmek için güdüler. Anlatabiliyor muyum? Beyniniz programlanabilen, yani bugün programlayıp yarın uygulanan bir dizaynla gerçekleştirilmiş. Direkt emir veremiyorsunuz. İndirekt. Önceki verdiğiniz emiri fark etmeniz gerekiyor. Ha, ulan ben şu bendeki sevmediğim huyum var ya, ben bunu annemden öğrenmişim ya. Ben bunu babamdan öğrenmişim ya. Aa, ben bunu abimden öğrenmişim ya diyerekten bedeninizde veyahut da işte karakterinizde veyahut da yaptıklarınızda, iç dürtülerinizde Hoşunuza gitmeyen bir yönünüz olduğu zaman o yönünüzü ezmeyin. O yönünüzü böyle yerin dibine sokmayın. Deyin ki bir dakika, ben bunu nereden öğrendim ya? Bunu beynim bir yerden öğrenmiş. Kimden öğrenmiş? Bunu kim daha önce yapıyordu? Kim böyleydi? Bu kişi veyahut da benim bu davranışım daha önce bunu kim yapıyordu? Dediğin an açılım gerçekleşir. Buna farkındalık denir. Farkındalığı edindiğin andan itibaren önceki verdiğin, geçmişte vermiş olduğun emir iptal olur. İptal olduktan sonra şimdi onun yerine yeni bir emir verebilirsin. Tam tersini verebilirsin. Daha kapsamlı olanı verebilirsin. Bu videoyu birkaç defa dinlemen gerekecek. Görüşürüz.